Değerli Show Magazin ailesi, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sıla Türkoğlu videosuyla sizlerleyiz. Herkesin severek beğenerek izlediği oyuncu, güzelliğiyle göz okşayan, herkesi kendine hayran bırakan oyuncumuz Sıla Türkoğlu'ndan gelen muhteşem görüntüleri sizlere sunuyoruz. Değerli Show Magazin ailesi, sevilen oyuncu Sıla Türkoğlu'ndan gelen aşk dolu görüntüler, özel görseller, birbirinden ilginç paylaşımlar sizler için kanalımızda. Kanalımızı izlemeye devam edin. Sevilen oyuncunun gittiği tatilden yaptığı özel paylaşımları, sunduğu özel görüntüleri herkes tarafından büyük bir ilgi ve merakla karşılanıyor. Paylaştığı tüm fotoğraflarını yorumlara boğan takipçileri, beğenilere boğan takipçileri sevilen oyuncunun güzelliğiyle herkese hayran bıraktığını söylüyor. Sıla Türkoğlu hayranlarına özel özel yepyeni görüntüler. Değerli Show Magazin ailesi, eğer videomuzu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve bizlere destek için kanalımıza abone olup değerli düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.